Veya operatörü de ve operatörü gibidir. Bunun sadece şeylerini yazacağım. Veya şu şekilde gösterilir. Veya operatörü ya da OR operatörü. Birinci ifade, ikinci ifade olsun. Birinci ifade 1, ikinci ifade 0 ise 1 gelir. Birinci ifade 0, ikinci ifade 1 ise gene 1 gelir. İkisi de 1 ise 1 gelir. İkisi de 0 ise o zaman 0 gelir. Arada veya var. Yani eğer A küçüktür B veya C küçüktür D ise bu kodlar çalışsın. Değilse bu kodlar çalışsın. A'mız 10, B'miz 9, C'miz 8, D'miz 6 olsun. A küçüktür B mi? Birinci ifadeye bakıyoruz. Yan yazdım, kusura bakmayın. A küçüktür B mi? 10, 9'dan küçük mü? Değil. O zaman burası 0 gelecek. İkinci ifadeye bakıyoruz. C küçüktür D mi? 8 6'dan küçük mü? Değil. Burası da 0 gelecek. O zaman şuraya girmeyecek. Şuradaki kodlar çalışacak. Bu sefer de değilseden yaptım. Yani kodların akışı yukarıdan aşağı doğruydu. Yan yaptım. Akılda kalıcı olsun arkadaşlar. Bu adam yan yapıyor dersiniz. <laughs> Eğitimi aldık ama yan çiziyor dersiniz. Şaka bir yana güzel bir şekilde öğretmeye çalışıyorum. Sorularınız varsa lütfen bana sorun. Eğitimin gidişatı hakkında da yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz.